Karanlık Geceler. Haydi yürü, tek başına, yüreğinle baş başa. Yürü, bırak, bırak kendini esen rüzgara. Turnalarla arkadaş ol, sevgili ol. Bad-ı saba rüzgarıyla inatlaşma, yürü. Hiç düşünmeden düş yollara, sevgiliye giden yol çok uzun olur. Sürer mevsimler boyu, gideceksin meçhule bir hüznün şarkısıyla. Aşamazsan dağları, taşlı kıvrımlı yolları, umutsuzluk yok. Umut, umut hep yarınlarda gizli durur. Hayallerinin peşinden yine de git. Tüketmeden tüm umutları. Eğer boşa çıkarsa bu aşkın yolu, vuslata ermesen de bir umuttur gittiğin yollar. Seni de hatırlatır karanlık şehrin bitmeyen geceleri. Üzülme, ne ilksin ne de son olacaksın. Bulut olur yağarsın, sırılsıklam edersin sevenleri. Ferhat'la Şirin, Aslı ile Mecnun tesellin olsun. Seni de hatırlatır hüzünlü bir şarkının acıklı mısraları. Bitmez hüzünlü kapkara geceler sürer sabaha kadar. Sabah geceyi bekler. Sevgilinin koynunda bir bebek gibi. Seni de hatırlatır arka fonda çalan aşk nağmeleri. Seni de hatırlatır karanlık şehrin bitmeyen geceleri. Bitmeyen geceleri. Bir Enver Şengül şiiridir.